Herkese selamlar. Evet, bugün İstanbul on iki derece. üç gündür hava kısmen yağmurlu. Yani yarım gün yağıyor. Hafiften güneş görsek de gün içinde tekrar yağmur başlıyor. Pek uçuş yok. Evet arkadaşlar, artık kovanları kapattık. Varroa mücadelesini bitirdik. Beslemeyi bitirdik. Stoklarını tamamladık. Üzerine böyle bir tane branda örttük ki kovan ıslanmasın. Malum kovan yağmurun karın altında, yağmur altında kaldığı zaman su çekecektir. O da küf yapacak, nem yapacak. Çekmeceye bakalım. Evet, bayağı kirletmişler. Bundan vermiştim. Bunu evde kendimiz yaptık ama artık şekerde bir sıkıntım var. Bilmiyorum, böyle çekmeceye dökmüşler bir kısmını. Evet. Bir de bakalım içeride durumlar nasıl. Evet, gayet sıcak.
Kovanda üç çıta yavru, iki tanesi kapalı, bir tanesi kapalının açında günlük ve larva da vardı. Diğer iki tane yavruyu kesmiş biri tamamen. Birinde sade kapalı vardı diğer kovanda ama bunda günlük yapmışlar. Evet, beş disk arı. Dış çerçevenin dışında bile yoğunluk var. Hatta şurupluğun içinde bile var. Şurup vermeye bayağı uzun zaman oldu ama yan taraf boş. Burayı doldurmadık. Ee, bölme tahtası. Burada şurupluk var. Bunu almayacağım. Bu şekilde girecek kışa. Kovan altında stapurumuz var. İzolasyon için. Evet, kapatalım. Geçen yıl benim için şanssız bir yıl oldu. Kovan yönü şu anda e, güneybatıya bakıyor. Geçen sene tam doğuya bakıyordu. Karlı havalarda arının uçta çıktığını, su aldığını gördüm. Yani karın üzerindeki su bilgisi arının konduğunu gördüm. Mart ayında bayağı bir kar yağdı buraya. Mart ayına kadar arı gayet güzel. Üst kapaktan baktığın zaman mevcut çok iyi gözüküyordu. Arı yoğunluğu güzeldi. Fakat o son ayda şok olduk kovan açınca. Kovanda arı kalmamış. Hatta yavruyu kapatacak arı kalmamıştı. Arı yavru atmış bayağı bir ama yavruyu kapatacak arı kalmamıştı. Kovan önünde ölü arı yok. Kovan içinde ölü arı yok. Yani bu tarlaya gidenler geriye dönememişler.
Daha sonra yavru çürüye tanıştık. Bir kovan arı aldık bir yerden. Bunlara analara kıyamadık. Takviye verelim istedik. Doğal olarak farkına varmadan önce bütün arılar sıçramış. Bütün kovanlara aynı hastalık vardı. Sezonu kötü geçirdik. Daha sonra arımızın genetiğini değiştirdik. Ee, arısız, yavrusuz bölme yaparak temiz kovan, temiz ham mum ve yeni anayla tekrar koloniye başlattık. Çok şükür hastalıktan herhangi bir ibare kalmadı. Arıların sağlık durumu gayet iyi. Umarım kıştan kayıpsız çıkarız. Arının nüfusu genç. Nüfus kaybı da olmaz. Hani güçlü çıkar kovanlar. Seneye daha keyifli bir sezon geçireceğiz inşallah. Tek tük arı çıkıyor. Şu yan kovana girişim bir tane polenli arı. Evet arkadaşlar, artık Şubat yirmi veya Mart bir artık hava nasıl müsaade ederse daha kovanlara bakmayacağız. İşleri bitirdik. Gün dönümünden sonra bir de oksalik damıtma yaparız. Kalan varları temizleriz. Herkese kayıpsız bir kış diliyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.